Herkese merhabalar. Ben Mimar Hatice Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size makrome iplerinden makrome örgüsüyle kolye ucu yapmayı göstereceğim. İsterseniz boncuk takabilir, isterseniz başka şeylerle süsleyebilirsiniz. Öncelikle ipini tanıtayım. Böyle Diva marka bir ince makrome ipim vardı benim evde. Dokuma bir iplik. E, taranabilir değil. E, bunun beyazı var, kremi var. Ben kremini kullanmayı daha seviyorum. E, boncuklarımızda ahşap boncukları kullandım. E, bunun mavisi, moru, pembesi, kırmızısı, kahverengisi var. Ben kahverengiyi tercih ettim. Böyle bir halkam var. Bunun yerine metal halkalar ya da gözünüze kestirdiğiniz bu şekilde ipleri takabileceğiniz herhangi bir halka alabilirsiniz. Böyle bir küpe aparatım vardı. Bundan da makrome iplerini sıralayarak kolye ucu yapabilirim. Ben ahşaba ahşap kullanmayı tercih ettim. Bu şekilde de halkalarım var, biraz geniş. Bu halkaları buraya takıp sonra da zinciri oraya takarsanız da kolye ucunuzu takmış olursunuz. Şimdi başlayalım. Ben iplerimi seksen santim olarak kestim. Siz bir metre kesin, fark etmez. Ee, bunu ikiye katlıyorum. Tam ortadan önce halkanın içinden geçiriyorum. Parmaklarımı içinden sokup alttaki iki ipi çekiyorum. Bu şekilde sıkıştırdığımda bu atma düğümü ön tarafta kalıyor. Eğer atma düğümünüz yoksa demek ki arka taraftasınız demektir. Bütün düğümlerimizi bu atma düğümünün olduğu yerden, ön taraftan yapacağız. İkinciyi de şu şekilde yavaşça göstereyim. İçinden geçiriyorum. İçinden tekrar ikiliyi çekiyorum ve çekiyorum. Şimdi bir hızlandıralım. Ben hepsini takayım. Ee, bir düğüm için iki tane çiftli takmamız gerekiyor. Bunun için sayımızı tekte bırakmıyoruz. İstediğiniz modele göre bunu çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. Ben bu şekilde ahşabın dolduğu kadar çiftli olarak ayarladım. Yani şu an iki çifte elime alıyorum. Dört tane ip elde ediyorum. Bu iplerin ortada kalan ikisini düğümün iç kısmına bırakıyorum. Kenarlardaki iki taneyi de düğümü yapıyorum. Önce mesela soldan başladık diyelim. Solu üste attım, sağ ile artı yaptım. İpi tamamen havaya kaldırıyorum. Orta kısımdan sağdakini geçiriyorum. Sonra bunu sıkıştırıyorum iyice. İçteki ipleri de çekiştiriyorum parmağımın yardımıyla. Gördüğünüz gibi iki parmağımla çekiyorum onu. Çünkü orası böyle bol kalmasın. Aynı şekilde de yanları da sıkıştırıyorum. Şimdi bir kere daha göstereyim bu düğümü. Bu sefer sağdaki ipi üste koyuyorum, ikilini. Soldakiyle artı yapıyorum. Ortadan tutuyorum. Çaprazdan içten dışa doğru çıkıyorum ve şimdi sıkıştırma zamanı.
Yine gördüğünüz gibi alttaki ipi de iki parmağımla tutuyorum ikiliyi. Şimdi bunu böyle bir kenara koyalım. İplerimiz karışmasın ve diğer ikililere hızlıca devam edelim. Bu sırada hangisini ne yapıyorsak hepsine bunu yapıyoruz. Yani benim bir, iki, üç, dört tane e, çiftlim var. Yani dört iplim var. Bunların her birine ayrı ayrı aynı motifi işliyorum. Bu şekilde de ilk sırayı bitirmiş oluyorum. İkinci sıraya geçtiğimde de bunları bir araya getireceğim. Bunu yaparken önce ilk iki tanesinin içe bakan ikilisini alıyorum. Diğerini de. Sonra en ortadakileri yine ortada bırakıyorum ve kenardakilerle düğümüme başlıyorum. Yine aynı sistemle düğümü yapıyorum. Sadece burada bir boşluk var ya, o boşluğu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani üstteki birinci sırayla ikinci sıra arasında kalan boşluk isterseniz daha geniş olabilir, isterseniz daha dar olabilir. Bunu düğümü sıkılaştırırken kararını verebilirsiniz. Şimdi soldakini yapmıştık, sağdakini aldık, soldakini alttan geçirip normal düğümümüzü attık ve sıkıştırıyorum. Ben aralarının çok boşluk olmamasını tercih ettim. Siz daha boşluklu yapabilirsiniz. Yani o sıkıştırmayı daha aşağıya çekebilirsiniz. O modeli de ilerleyen zamanda gösteririm. Şimdi bunu yine aynı şekilde tüm dört düğümü üç düğüm olarak bir araya getiriyoruz. Bunu aynı şekilde yaparak devam ediyoruz ve üstteki birinci sıradaki dört düğümü hepsini bir araya getirirken üç düğüm elde ediyoruz. Ve kenarlardan ikişer tanesi artmış olacak. Onları hiç düğüme katmamış olduk. Hızlıca bu sırayı da bitiriyorum. Şimdi üçüncü sırada şimdi üçüncü sırada da aynı düğüme devam ediyorum. Burayı bu şekilde üçgen halinde bitirmeyi planlıyorum.
Bu sefer ikinci sırada kaç tane vardı? Üç tane düğümüm vardı. Üçünün arasına iki düğüm yapmış oluyorum. Kenarlardakilerle hiçbir şey yapmıyorum yine. Bu sefer iki düğümü bir araya getiriyorum. Bundan da bir düğüm elde ediyorum. Bu şekilde bir üçgen haline getirmiş olduk bu kolye ucunu. Şimdi buradan sonra yeni bir tasarıma girişelim. Mesela bu ortadaki kısmı e, bu dönen düğümü haline getirelim. Bu yaptığımız şimdiye kadarki düz düğümdü. Şimdi burgu düğüm yapalım. Bunu da size göstermiş olayım diye yapıyorum. Yani bu kolyede birçok tekniği kullanayım ki size birçok tekniği öğretmiş olayım istiyorum. Şimdi az önce ne taraftaysak aynı taraftan devam ediyorum. Yani bir öncekinde soldan başlamıştım. Yine soldan başlıyorum. Gördüğünüz gibi sürekli solu üste atarak başlıyorum. Hiç sağ tarafa geçmiyorum. Bu şekilde aynı sırada döne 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 aynı, aynı şekilde yaparken de parmağımızla böyle dönmesi için yardım edebiliriz. Yani özetle neymiş? Bir sağ bir sol yaparsanız dümdüz bir örgü olurmuş. Hep sağ ya da hep sol yaparsanız burgu oluşurmuş. Bu iki düğüm tekniğiydi. Şimdi kalanlarla bir düğüm tekniği uygulayalım. Bunun için de bu tek taraflı tek düğümleri yapalım. Şimdi soldakiyle başlıyoruz. Önce soldaki en baştaki ipi hepsinin üstüne atıyorum. Bu içte kalacak. Hep bunun üstüne atarak yapacağız. Bu şekilde içinden geçirerek ikinci ipi. Böyle bildiğiniz düğüm. Bu ayakkabı bağlarken bile kullandığımız düğümlerden. Bunu böyle tek başına sıkıştırıyorum. Aynı ipi tekrar aynı şeyi yapıyorum. Parmağımın geçtiği yerden ipi geri çekiyorum. Şöyle hafif hafif sıkıştırıyorum. Oraya şekil vermeye çalışıyorum. Böyle son ayarda sıktırırsanız düğüm bozulur. Ya da çok hafif yaparsanız da boş kalır. Şimdi hızlıca diğerlerini de yapalım. Bakın o ilk ip hala çaprazda bekliyor. Bütün ipleri onun üzerine sarıyorum. Bir yaptım. Şimdi ikincisini yapacağım. Her birine ikişer defa bu şekilde devam ediyorum.
Aradan parmağımla normal düğüm atar gibi yapıp sonra düzeltiyorum. Şimdi hızlıca burayı bitirelim. Bu işlemde o orta düğümün iki tarafındakileri bir tarafa ne yapıyorsam diğer tarafa da aynı şeyi yapacağım şeklinde devam edeceğim. Bu çaprazlık şeklinde düğümlerin verdiği çaprazlığı kullanarak devam ettiriyorum. Şimdi sağ tarafa da aynısını yapıyorum. En baştakini ne yapıyorduk? Çapraz hale getiriyorduk. Sonra ikincisini onun üstüne atarak sonra içten geçirerek normal bir düğüm atıyorduk. Sadece parmağımıza düzelterek ilerliyorduk. Yoksa normal bir düğüm atmaktan aslında bir farkı yok. Parmağımla düzeltiyorum, onu yerleştiriyorum. İçinden geçtim, sıkıştırdım. Şimdi bir kere daha geçiyorum. Bu sırayı da hızlıca böyle devam ettiriyorum. Hepsini ikişer tane yaparak. Şimdi bunları bir araya getireceğim. Bunun için ne yapıyorum? O kenarda kalan iki taneyi ortaya getiriyorum. Ortadaki dörtlünün kenarlarını kaldırıyorum. Şimdi ortadaki dörtlünün ikilisi kaldı. Onun içine açıyorum. Ve böyle bir düğüm hazırlıyorum. Yani ortadaki dönen düğümün orta ikisini, kenarlardan gelen iki taneyi de kullanarak yeni bir düğüm şekli ortaya çıkarıyorum ki bu iki ayrı düğümü, iki ayrı tasarımı bir araya getirmiş oluyorum bu sayede. Yine buraya bir düz düğüm yapıyorum. İki tarafın birbirine eşitlenmesi için biraz çaba sarf ediyorum. Ve bu şekilde. Şimdi burada yeni bir şey daha yapalım. Yine bu düğümleri bir araya getirip yeni bir şey oluşturmak için bir üçgenlik oluşturalım. Bunun için Ortadan ikiye ayırıp ilk dörtlüyle düz düğüm yapıyorum. Fakat burada dikkat etmeniz gereken, sağdaki yeri gördüyseniz ip çok küçükken soldaki yerin ipi çok geniş kalıyor. İşte burayı bir düzlük oluşturmaya çalıştığımız için dikkat edin. İki tarafı birden sıkıştırmayın sıkıştırırken. Ha bu düzlüğü ben şekilleri tam olarak oluşturamıyorum derseniz bir kağıda çizgi çizin, tam o alta koyun. O hizada o çizginin üzerine gitmeye çalışarak devam edebilirsiniz. Ben şu an göz kararı yapıyorum. İki tarafı da birbirine denklemeye çalışıyorum diyelim. Çünkü tam eşit olarak yapmak biraz zorluyor kamera önünde özellikle. Şimdi iki kenarda oluşturduğum düğümün ikilisini alıyorum. Dışarıda hiç oluşmamışın da ikilisini alıyorum. Buradan bir düğüm yapıyorum. Aşağı doğru iniyorum yani. O üçgeni bu sefer aşağı doğru oluşturuyorum. Yine o soldaki yeri sıkıştırmamaya dikkat edin. Şimdi sağ, sağ neyse sola, sola neyse sağa aynı şeyleri yapıyorum. Şimdi son iki taneyi de birleştiriyorum. O çizgilere dikkat ediyorum. Eğer ki denk gelmediğini, eşitlenmediğini düşünüyorsanız ki bunu cetvelle de yapabilirsiniz. Bu şekilde benim gibi birazcık ayrım ayırarak tekrar sıkıştırabilirsiniz. Alttan üstten ayarlamaya çalışarak. Burayı özellikle göstermek istedim. Çünkü yaparken illa bir yerden eşitsizlik görünebilir. Yakından yaparken fark etmiyorsunuz. Şöyle bir uzaktan baktığınızda daha iyi fark ediyorsunuz bu durumu. Ve son düğümü de yaptıktan sonra bu aşağıya doldurmaya başlayacağız.
Şimdi yine en ortadan başlayalım. Yeni bir model daha deneyelim. En ortadaki ikiliyi aldık. Bu sefer bunları ayıralım. Bu kenarlarındakileri de ortaya getirelim. Size yeni bir şekil daha gösteriyorum. Bu getirdiğimizde o kenardakileri ortaya getirdiğimiz için artık düğümün orta kısmı o oluştu. Bu da kenarlardakilerle düğümler yapılmış oldu. Bu yöntem şunu da sağlar. Diyelim ki kenardaki iplerinizle sürekli düğüm attığınız için çok küçüldüler. Ortadaki ip çok uzun kaldı. Yer değiştiriyorsunuz ki ip değerlendirmesi yapmış olun. Yani ipiniz bitmeden yeni bir modele geçmiş olun. Sonra ben burada tekrar devam ediyorum. Kalan iplerimle dörtlüleri oluşturarak birbirleriyle tekrar bağlantıya geçiriyorum. Ve hepsini birbirine devam ettirip burayı da kapatmaya çalışıyorum.
Ve modelimizin ana karakteri çıktı. Şimdi süsleme sırasına geleceğiz. Bu süslemeyi yaparken de ben ahşap boncukları kullandım. Siz daha farklı boncuklar kullanabilirsiniz. Ya da hiç süslemeyip sadece uçlarına düğüm atabilirsiniz. Bunu yaparken tamamen göz zevkinize bağlı. Daha uzun bir şey yapabilirsiniz. Bunun için ben seksen santim kullanmıştım. Siz bir metre, bir buçuk metre ile devam edebilirsiniz. Gözünüzün hoş göründüğü kısımda kesebilirsiniz. Ben sırf uçlara takma yeri ahşap olduğu için uçlarında ahşap kullanarak bu şekilde hızlı bir şekilde size göstereyim nasıl taktığımı. Birazcık ucu temizlememiz gerekebilir makasla. Önemli olan ipimizin geçeceği bir deliği olsun. Böyle de bütün boncukları takıyorum. Ve makrome örneğiyle yaptığımız kolye uçlarımız hazır. Sağdaki daha önce yaptığım, soldaki şimdi sizinle birlikte yaptığım örneğim. Siz de yaparsanız eğer Instagram hesabım tasarım hikayelerini hashtaginize eklerseniz ben de görürüm ve sayfamda yayınlarım. Aynı zamanda eğer abone olmadıysanız hala abone olup zile de basarsanız bundan sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.